Selam Büyük Galatasaray ailesi. Futbol Analiz 1905 kanalına hoş geldiniz. Bugün sarı ve kırmızının en canlı tonlarıyla Rams Park'ın o muhteşem atmosferini ekranlarınıza taşıyoruz. Her detayıyla sinematik bir analiz sizi bekliyor. Ve tabii ki bir hedefimiz var. Tam 1900 beğeni. Bu büyük ailenin desteğiyle bu hedefe ulaşacağımıza eminim. Ve işte o an geldi. Aylardır konuştuğumuz, beklediğimiz Operasyon Zirve dosyasını açma zamanı. Artık transfer harekatı bitti, nokta kondu. Bütün konsantrasyonumuz, bütün odağımız tek bir yerde: zirve. Evet, aslında her şey bu iki kelimede saklı. Transfer bitti. O uzun bekleyiş, o dedikodular hepsi geride kaldı. Artık hepimiz rahat bir nefes aldık. Şimdi bütün dikkatimizi, bütün enerjimizi sahaya verme zamanı. Peki bu transferler sadece günü kurtarmak için miydi? Hayır, tabii ki değil. Şimdi gelin biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Kulübümüzün yeni yüzyılı için çizdiği yol haritasına.
İşte felsefemiz bu. Zirveden geleceğe. Bu anlık bir başarı planı değil. Bu Galatasaray'ın zirvedeki yerini kalıcı hale getirirken geleceği de sağlam temeller üzerine nasıl kuracağının bir manifestosu adeta.
Ve bu büyük stratejinin sahadaki karşılığı da çok net. Hedefimiz çift yönlü. Hem kendi ligimizde şampiyonluk ipini göğüslemek hem de Avrupa sahnesinde adımızdan söz ettirmek. Kurulan bu yeni kadro işte bu iki büyük hedefe giden yolda bizim en büyük güvencemiz.
Şimdi gelelim işin en heyecanlı, en keyifli kısmına. Bu yeni isimler taktiksel olarak takıma ne katacak? Haydi hep beraber 4 kilit futbolcu ve onların sahada üstleneceği 4 farklı rolü mercek altına alalım.
Listemizin ilk sırasında orta sahanın yeni sigortası, takımın denge noktası var Andre Trindade. Onun rolünü tek bir kelimeyle özetlemek gerekirse o kelime kesinlikle istikrar olurdu.
Rakamlara bir bakın. Gol ya da asist yok ama %71'lik bir oynama süresi var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu hocanın ondan vazgeçemediğini gösteriyor. Çünkü onun görevi skor yapmak değil. O savunmanın hemen önünde bir duvar gibi durup rakip atakları daha başlamadan bitiren adam. Yani tam anlamıyla takımın emniyet supabı. Belki adı manşetlerde çok geçmeyecek ama o takımın sessiz kahramanı olacak.
Tamam, orta sahada dengeyi Trindade ile sağladık. Peki ya hücum? Skora kim katkı yapacak? İşte o noktada sahneye Zambo Anguissa çıkıyor. O takımın yeni skor gücü olmaya geliyor.
Kamerunlu yıldızın istatistikleri her şeyi anlatıyor aslında. Sadece 11 maç oynamış ve şimdiden 4 gol, 2 asistle 6 gole direkt katkı sağlamış. Bir merkez orta saha için harika bir rakam bu. Hani o bir türlü açılmayan, kapanan savunmalar var ya, işte Anguissa'nın o ceza sahası koşuları ve bitiriciliği bu kilitleri açacak anahtar olacak.
Sırada az zamanda çok iş yapan bir isim var. Sahada kaldığı her dakikanın hakkını veren, takımın en verimli oyuncusu olmaya aday bir yetenek, Noah Lang. Bu tablo verimlilik kelimesinin sözlük karşılığı gibi. Bakın, %53'lük bir skor katkı oranı var. Yani bu ne demek? Sahada kaldığı sürenin yarısından fazlasında skora bir şekilde etki etmiş demek.
Maçın tıkandığı anlarda oyuna sokup bir anda maçın seyrini değiştirebilecek türden bir oyuncu. Tam bir joker.
Ve geldik dördüncü isme. Belki adı henüz tam olarak netleşmedi ama görevi şimdiden belli. Sağ kanada dinamizm, yıpratıcılık ve o çok aranan agresifliği getirecek olan oyuncu.
Evet, tabloda gol ya da asist görmüyor olabilirsiniz ama sakın aldanmayın. AS Monaco'dan gelen bu oyuncunun takıma katacağı şey çok daha farklı. O, rakibi sürekli rahatsız eden, ısıran, oyundan düşüren ve takıma genişlik katan kontrollü bir agresiflik sunuyor. Özellikle Avrupa'daki o zorlu deplasman maçlarında rakip beki kendi yarı alanını hapsederek bize inanılmaz bir taktiksel avantaj sağlayacak.
4 kilit oyuncuyu ve rollerini inceledik. Ama şunu asla unutmamalıyız. Futbol, yıldızlar topluluğu değil, bir takım oyunudur. Bireysel yetenekler ancak ortak bir hedef için bir araya geldiğinde anlam kazanır.
İşte bu sözler her şeyin özeti aslında. Galatasaray'ın yeni dönemdeki felsefesi tam olarak bu. Bu büyük hedeflere ulaşmanın başka bir yolu yok. Birlik olacağız, beraber olacağız ve aynı hedefe kilitleneceğiz.
Ve işte bu görüntü, her şeyi anlatan o görüntü. Yönetim, teknik heyet, futbolcular ve tabii ki o büyük Galatasaray taraftarı. Bu dört güç birleştiğinde, tek bir yürek olduğunda önümüzde durabilecek hiçbir engel yok. Sahadaki kalite ancak bu birliktelik ruhuyla kupalara dönüşecek. Gelecek bizim, gelecek Galatasaray'ın.
Evet, analizimizin sonuna geldik ama asıl sohbet şimdi başlıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yeni kurulan, her biri farklı bir göreve sahip bu yetenekli kadro, Galatasaray'ın o büyük Avrupa hayallerini gerçeğe dönüştürebilir mi? Yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki analizde buluşmak üzere, hoşça kalın.